Bunlar böyle bir uzun etek, benim mini etek olmadı.
Ya bana niye bu kadar kısa
Fiziğiniz çok güzel o yüzden.
Ya herkes.
Biliyorsun ben İstanbul'dayım, köprü altına yollayacağım onu. Yeni düştü.
<laughs>
Bayağı seksi oldu baksana. Kesinlikle.
Ben anlıyorum. Bence bak.
Hepiniz ben değiştiririm bunu.
İyi be ama çıkarsan yeniyi değiştir.
Taktı kafayı onu.
Ya çıksın yenisini takar ya.
Ah uğraşmasın.
E niye?
Tamam. Tamam getireyim o zaman hemen ben. Beni düşünüyor aslında. Evet. Diğer hastamız kaçtı dedim.
Hayır.
Sen yana gel. İkimiz de bak şurada herkesin içerisine bak. En seksi bu değil mi?
Evet.
Ama sen daha yakışıklısın.
Yok ya.
Kaçça yakışıklısın. Bak bende leke var.
Yok. Ne münasebet.
Ne?
Gençsin daha ya.
Dur bak dedeleri seyredelim.
Şimdi aynı şey.
Ama senin altta yırtmacın var yandan.
Yandan atıyor böyle. <laughs>
Evet.
Dur bir dakika.
Ay amca, valla. Çok, çok atletiksin bak. Bak dede.
O bana ne bak kendi görmesini de bilir bak.
Ay ay.
Ya.
Ama düğüne gelmişsin.